Kıymetli kardeşlerim, beklediğimiz gün geldi. Arkadaşlar, hani orada Sonic Prime'den bahsettiler, ürünlerden bahsettiler, Sonic Colors Ultimate'den bahsettiler ama çoğumuzun dikkatini çektiği ve merakta bırakan kısım burası. Bunu çoğunuz izlemişsinizdir ki YouTube'a video olarak da attım. Şimdi bunun üzerinden teori üreteceğiz. Direkt zaten gördüğüm gibi aldım telefonu elime, <laughs> YouTube'a yükledim. Ve yani şu anda 2-3 kere izlediğimde bile bir şeyler düşünebiliyorum. Arkadaşlar, bu konu az üstünde çok çok konuşacağız. Yani olmadı canlı yayın açacağım, beraber teori yapacağız. Ama şimdilik ben kendi fikirlerimi paylaşıyorum. Arkadaşlar, şimdi şöyle baktığımız zaman yani bu yeni oyun abi. Anladın mı? Bu yeni bir oyun. Ama yani şu Sonic'in etrafındaki renkleri gördüğüm zaman aklıma ilk Sonic Colors geliyor. Sonic Colors'ı geçtim. Bakın burada Sonic'in arkasına farklı bir güç çıkıyor abi. Yani eyvallah Boost'u biliyoruz. Boost mekaniğini, rengini falan biliyoruz. Ama bu başka bir şey bakın. Yani mor var, mavi var, açık mavi var, yeşil var. Böyle farklı bir şey bu. Yani bence şöyle. Sonic yeni bir güç kazanıyor abi. Yani bu güç nasıl bir güç? Sonic daha da hızlı yapabilen, yani Sonic hızını çok arttıran bir güç olabilir. Şimdi bu boost abi diyebilirsiniz ama bu boost değil. Değil arkadaşlar. Yani farklı bir güç bence bu. Yani dediğim gibi bence bu boost değil arkadaşlar. Daha önce görmediğimiz bir şey. Yani Sonic bence yeni bir güç kazanıyor. Ve yine birçoğumuzu merakta bırakan o kısım. Burada bir işaret var. Bu Discord'da da kafamız karıştırdı arkadaşlar. Şunu bir detaylı açacağım. Şimdi kıymetli kardeşlerim, ben buraya baktığım zaman yani ilk Z ile P görüyorum. Abi şimdi Z ile P ne alaka? Tabi yani ben ilk gördüğümde öyle zannettim. Ama şunu söyleyeyim. Forces'ın fragmanında da böyle bir sahne vardı. Ha benziyor mu? Andırıyor. Hani yakışmış mı? Yakışmış abi. Güzel olmuş yani. Eğer ki böyle giderse her oyunun sonunda böyle bir şey mi göreceğiz biz? Sega. Bu mu yani? Among Us. Öyle yani kıymetli kardeşlerim, bu konuyu şu anda burada kapatıyorum. Sonradan buraya dönüp uzun uzun konuşacağız. Şimdi başka bir yere geliyorum. Bildiğiniz üzere bu tanıtımın sonunda 2022 yazıyordu. Yani bu oyun büyük ihtimalle 2022'de gelecek. Ama bu 2022 nasıl bir 2022? Arkadaşlar bakın burada böyle sayılar geçiyor falan. Yani bir dijital havası var. Burada bir dijital havası var. Hani bakın kıymetli kardeşlerim, bu 2022 yazısı böyle hacker ekranı gibi geldiği zaman arka plandan sayılardır, ikonlardır, efektlerdir yukarıya doğru çıktığı zaman ben buradan anlarım ki bu işin içinde teknoloji var abi. Yani teknoloji kimin işi? Evrene bakıyorum, Eggman'in işi. Yani oyunda ileri bir teknoloji görebiliriz. Zaten yeterince ilerideler. Burada 500 IQ adam var. Ama daha da ileri bir teknoloji görebiliriz.
Belki Sonic geleceğe gitmiştir. Belki orada teknoloji daha da ileridedir. Belki iki tane Eggman vardır, üç tane Eggman vardır. Bunlar tabii ki şu anda bir öngörüş. Yani kesin hiçbir şey diyemiyorum. Yani dediğim gibi bunlar hakkında konuşacağız arkadaşlar. Evet, şu anlık bu kadardı. Fikriniz varsa yorumlara yazın ki yoruldum anasını satayım. Bilgisayar ekranına kilitlendik, böyle Discord'da yayını izliyoruz. Bir yandan bir şeyleri not ediyorum, bir yandan ekran kaydı alıyorum. Yoruldum yani, neyse. Arkadaşlar, şu anlık bu kadardı. Çok çok video gelecek bakın. Bu akşam video gelecek, yarın video gelecek. Yarın belki canlı yayın açabilirim. Yani müsaitliğime bağlı ama açmayı istiyorum. İnşallah açabilirim. Orada daha detaylı konuşuruz. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.